Selamünaleyküm kıymetli hocam. Kanalıma hoş geldin. Bugünkü dersimizde, yani bugünkü videomuzda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nu ele alacağız. Öncelikle tavsiyem şu olacak hocam. Lütfen bu kanunu ilk defa görecekseniz özetten değil de önce bir mevzuat kısmından, yani Google'a 657 yazdığınız zaman hemen ilk kategoride 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun PDF şeklinde size bir web sitesi gelecek, mevzuat web sitesi. Buradan bunu ayrıntılı bir şekilde birkaç defa okumanızı tavsiye ederim. Ondan sonra özet, ondan sonra da soru çözüm ki sınava kadar soru çözümler üzerinde de yoğunlaşmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu 657'nin genel hükümler babında işte kapsamı, amacı, temel ilkeleri ve istihdam şekillerini göreceğiz. Hadi bismillah başlayalım. Kapsamı hocam genel ve katma bütçeli kurumlar, il özel idareleri, belediyeler ve bunlara bağlı birlik ve döner sermayeli kuruluşlar, kanunlarla kurulan fonlar, kefalet sandıkları, beden terbiyesi bölge müdürlükleri gibi kurumları kapsamaktadır. Peki hangileri özel kanunlara tabidir? Hakimler ve savcılar, Anayasa Mahkemesi üyeleri, Danıştay ve Sayıştay meslek mensupları, üniversitelerin öğretim üyeleri, Emniyet Teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri, sanat kurumlarının sanatçı memurları gibi özel kanunlara tabi olanlar da vardır. Kıymetli hocam bunu iki şekilde karşılaştırmalı olarak sorabilir. Ya çoğunluk olarak 657'ye tabi olan kurumları verir, içinden özel kanunlara tabi olandan bir tanesini yerleştirir veyahut da özel kanunlara tabi olanları verir, içinden 657'ye tabi olanı sorar. Buna dikkat etmekte fayda var hocam. Evet, amacına geçecek olursak kanunun amacı devlet memurlarının görev ve sorumluluklarını, atama, yetiştirme, ilerleme ve özlük haklarını, maaş ve ödeneklerini, disiplin işlemlerini düzenlemek ve güvence altına almaktır. Evet, amacı neymiş? Bu saydığımız mevzuları düzenlemek ve güvence altına almak. Notumuz, yönetmelikler Cumhurbaşkanınca yürürlüğe konur. Yönetmelikler, yani bu kanunlar içerisinde hangi kurumun hangi statüde görev yapacak bir arkadaşımız varsa bunun yönetmeliği Cumhurbaşkanınca yürürlüğe konur kıymetli hocam. Temel ilkelerine geçtik. Sınıflandırma, kariyer, liyakat. Hocam bu mülakatlarda da sorulabiliyor. Tabii her mevzu sorulma ihtimali içerisindedir ancak çok sık Kulağımıza gelen şeyleri de böyle ara ara sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu akılda kalıcı olarak sakal şeklinde kodlayabiliriz. Baş harflerini kodlama olarak sakal, sınıflandırma, kariyer, liyakat şeklinde. Birincisi sınıflandırma. Kamu görevlileri benzer niteliklere göre meslek sınıflarına ayrılır. Buna da sınıflandırma denmiştir. Memura hizmet süresi boyunca bilgi ve yetkinliğine göre yükselme imkanı tanıyan, aynı statü içerisinde çerçevesi belirlenmiş bir şekilde basamakları yükselme fırsatı sunan kısma da kariyer. Göreve giriş, yükselme ve görevden ayrılma eşitlik ve başarı esasına göre yapılır dendiğinde de biz liyakatı aklımıza getireceğiz. Bu memura görev güvencesi sağlamış olur kıymetli hocam. Şöyle bir şey yapalım. Hemen şuradan bakın hem o şeyi göstereyim. Mevzuat bilgi sistemini göstereyim. Cumhurbaşkanlığı Mevzuat Bilgi Sistemi 657 sayılı kanun yazdığınız zaman direkt burası ne yapar? Karşımıza gelir. Şöyle küçülttüğüm zaman daha sizin ekranda da ne yapacaktır? Gözükecektir. Evet, burada ne yaptık? Kapsamını ele aldık. Burada işte genel katma bütçeli kurumlar, il özel idareleri falan kes falan kes kapsadığı noktalar. Sonra işte detaylı okuyun dememin sebebi şudur. Yani benim görüşüme göre yani burayı okuyan kimse zaten şunu bilir. Sözleşmeli ve geçici personel hakkında da bu kanunda belirtilen özel hükümler uygulanır maddesi burada ufak bir ayrıntıdır mesela. Gözüme çarpmışken söylüyorum. Sonra amacı burada direkt belirtilmiştir. Ödev, hak, yüküm ve sorumlulukları. Sonra temel ilkeler dediğimiz işte sınıflandırma, kariyer, liyakat. İşte bu liyakat mevzusunda devlet kamu hizmetleri görevlerine girmeyi, sınıflar içinde ilerleme ve yükselmeyi, görevin sona erdirilmesine liyakat sistemine dayandırarak bu sistemin eşit imkanlarla uygulanmasına devlet memurlarının güvenliğe sahip kılmaktır gibi bir maddeyle karşımıza gelmekte kıymetli hocam. Bunlara ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Peki hemen hızlıca geçelim. Amacı dedik, temel ilkeler dedik. İstihdam şekilleri. Hocam 4 tane istihdam şeklimiz vardı. Bunlardan bir tanesi mülga edildi, 3 tane kaldı. Birisi memurlar. Asli ve sürekli kamu hizmetlerini yürüten kısma memur diyoruz hocam. Genel idare esaslarına göre atanır ve çalıştırılır. Sözleşmeli personel, gelelim günümüzde çoğunluk olarak ilk atandığımız andan itibaren sözleşmeli statüsünde göreve başlarız. Belirli projeler veya geçici ihtiyaçlar için Cumhurbaşkanınca belirlenen usullere göre yıllık sözleşmelerle çalıştırılır. İşçi statüsünde değildir hocam. Evet.
Diğer bir hususa geçmeden evvel 2023 düzenlemesiyle öne çıkanlar var. Aynı kurumda 3 yıl çalışanlar talep etmeleri halinde memur kadrosuna geçebilir. Bu sözleşmeli personelle alakalı bir husus. Atananlar 3 yıl boyunca başka yerlere atanamaz. Kadroya geçenlerin maaş farkı için mahsuplaşma yapılmaz. İş sonu tazminatı ödenmez. Ancak kıdem hizmet süresine de ne yapılır? Sonrasında eklenir kıymetli hocam. Diğer önemli hükümlerine gelecek olursak disiplin cezaları da memurlar için geçerli olan usullere göre uygulanır. Evet, sözleşme feshinde bir yıl boyunca yeniden sözleşmeli olarak istihdam edilemez. Yani sözleşmesi feshedildiği anda kendisi istifa etmiş olabilir, herhangi bir durum husus olmuş olabilir, çekilmiş olabilir, imzalamamış olabilir o sene. Zaten feshedilme manasına gelir. Bir yıl boyunca yeniden sözleşmeli olarak istihdam edilemez bu kardeşimiz. Peki yurt dışında görevlendirilenler için ne diyor? Bunlar için de özel hükümler geçerlidir diyor kıymetli hocam. Evet, mülga dediğimiz işte bu geçici personel, geçici işçi mevzusu var ya. Yani işçi demeyeyim de geçici personel kısmı bu mülga edilmiş, bu yürürlükten kaldırılmış. Sonra işçiler kısmına geliyoruz hocam. Sürekli işçi, geçici işçi diye ayrılmış ama bizim işçi olarak bilmemiz kafidir. Belirsiz süreli iş sözleşmeleri çalışanlara biz sürekli işçi, geçici işçiye de mevsimlik veya kampanya dönemlerinde belirli süreye kadar çalışanlar. Bu kişiler 657'ye tabi değildir. İlgili iş ve sosyal güvenlik mevzuatı uygulanır kıymetli hocam. 4 istihdam dışı, yani bu istihdam şekillerinden 4'ü haricinde bir uygulamaya tabi olan ne yapmış olur? Yasa dışı işçi çalıştırmış olur. Dolayısıyla bu istihdam şekillerinden başka personel çalıştırmak yasaktır kıymetli hocam. Kamu kurumları sadece yukarıdaki 4 statüde personel çalıştırabilir. Başka statülerde personel istihdamı kanunen yasak sayılmıştır. Evet, bir özetleyecek olursak ilkelerle alakalı ne dedik? Sadakat, özür diliyorum ya. Sınıflandırma, kariyer, liyakat dedik. Temel ilke ve kavramlar bölümünde. Liyakat atama ve terfilerde temel ilke olarak kabul ediliyordu. Görev güvencesi, memurlar için güvence sağlanıyordu. Kariyer planlaması, sınıf içinde yükselme ve eğitim hakkı tanınıyordu. Sözleşmelinin kadroluya geçiş aşaması vardı. 3 yıl sözleşmeli olarak görev yapıyor. Aynı yer olmak şartıyla, özür diliyorum, aynı statü olmak şartıyla aynı il içerisinde kadroya isterse geçiş sağlanıyordu. 3 yıl sonra 1 yılda orada zorunlu görev olarak yapacak. 4 yıl sonra ancak ne yapabilir? O memleketten dışarı tayin isteyebilir. Dış statüde personel istihdamı yasal olarak da yasaktır kıymetli hocam. Yukarıdaki saydıklarımız. Evet, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ve görevde yükselme sınavı formatında test sorularına hızlıca geçiyoruz kıymetli hocam. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında değildir? İl özel idareleri, belediyeler, Sayıştay üyeleri, döner sermayeli kuruluşlar. Evet kıymetli hocam, burada il özel idarelerini gördük, belediyeleri gördük, Sayıştay'ı görmedik, döner sermayeli kuruluşları gördük. Dolayısıyla cevap şıkkımız Ceyhan olacak. 657 sayılı kanunun temel ilkeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Bakın ilkeleri öğrenmiştik, sakal diye kodlamıştık. Hemen sınıflandırma, liyakat, kariyer şeklinde ne yapacağız? Aklımızdan hızlıca geçireceğiz ama burada katılımcılık olmadığı için cevap şıkkımızı Ceyhan yapacağız kıymetli hocam. Memur statüsünde olmayan, yalnızca belirli projeler için mali yılla sınırlı olarak çalıştırılan ve işçi sayılmayan personele ne ad verilir? Bakın burada dikkat edelim, işçi sayılmayacak, belirli projeler için mali yılla sınırlı olacak. Dolayısıyla geçici personel, işçi ve uzman personeli aklımıza getirmeyelim. Burada sözleşmeli personel olacak kıymetli hocam. Evet, dördüncü sorumuz 657 sayılı kanuna göre memurların görevleriyle ilgili en yüksek derecelere kadar ilerleyebilmesi hangi ilke ile ilgilidir? Liyakat mı, sınıflandırma mı, eşitlik mi, kariyer mi? Hocam bakın, görevleriyle ilgili en yüksek derecelere kadar ilerleyebilmesi için kariyer ilkesi bizim güvencemizdir kıymetli hocam. Evet. Kariyer ilkesi memurun eğitim ve hizmet süreciyle birlikte yükselmesini ifade eder. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi kamu hizmetlerinin yürütüldüğü dört yasal istihdam biçiminden birisi değildir? Evet, madde ve kanun biraz eski olduğu için soru da haliyle eski. Lakin biz şunu bileceğiz, geçici personelin ve o dört istihdam şekli dışındaki sayılacak her türlü hususiyeti bizim ne yapmamız gerekiyor? Hemen işaretlememiz gerekiyor. Memur var. Geçici işçi, zaten işçi kategorisinde biz geçici işçiyi de görmüştük. Soru bankalarında görürseniz şey yapmayın diye yazdık. Ceyhan'da uzman danışman, uzman danışman diye bir kategori yok hocam. Denizli'de de sözleşmeli personel var. Dolayısıyla cevap şıkkımız Ceyhan olarak karşımıza gelmekte. Uzman danışman gibi ünvanlar kanunda tanımlı 4 istihdam türünden birisi değildir.
Kıymetli hocam 6. soruya geldik. Sözleşmeli personelin aynı kurumda 3 yıl hizmet süresini tamamlaması halinde isteği doğrultusunda ne yapabilir? Bakın, sözleşmeli personel aynı kurumda 3 yıl hizmet süresini tamamlaması halinde emeklilik işlemleri başlatılır. Rüya. Başka kuruma geçiş yapılır. Öyle bir şey olmaz. Kadroya geçirilir. Sözleşme süresi uzatılır. Kıymetli hocam kadroya geçirilir. Doğru cevap Ceyhan olacak. 2023 değişikliğiyle aynı kurumda 3 yıl çalışan sözleşmeli personel memur kadrosuna atanabilir kıymetli hocam. Soru sayısı 7. Aşağıdakilerden hangisi 657 sayılı kanuna doğrudan tabi değildir? Devlet tiyatrosu sanatçıları, Maliye Bakanlığı memurları, belediyede çalışan zabıta memurları, üniversitede görevli okutman. Hocam şuna dikkat edelim. Maliye Bakanlığı memurları, belediyede çalışan diyor zabıta, üniversitede görevli okutman diyor. Ama devlet tiyatrosu sanatçıları, cevap şıkkı A olacak. Devlet tiyatrosu sanatçıları özel statülüdür. Kıymetli hocam bunu ilk slaytta görmüştük. 657 sayılı kanuna göre 4 istihdam şekli dışında personel çalıştırması halinde bu durum ne ifade eder? Ödüllendirme kapsamına girer. Hayır hocam. Hukuki bir boşluk oluşturur. Hayır hocam. Yasa dışıdır. Bir dursun. Disiplin cezası verilir. Hocam kime disiplin cezası veriyorsun? Cevap şıkkı Ceyhan olacak. 657 sayılı kanuna göre 4 istihdam şekli dışında personel çalıştırılması yasaktır hocam. Devlet memurluğuna giriş, görevde yükselme ve görevden ayrılma işlemlerinin hangi ilkeye uygun olarak yapılması gerekir? Giriş, görevde yükselme ve görevden ayrılma işlemlerinin hangi ilkeye uygun olduğu? Hiyerarşi mi? Liyakat mı? Verimlilik mi? Hizmet içi eğitim mi? Hocam liyakat. Hem giriş, görevde yükselme, görevden ayrılma işlemlerinin liyakat ilkesine uygun olarak yapılması gerekir kıymetli hocam. Cevap şıkkımız tüm personel işlemleri liyakat esasına göre yürütülmelidir. 10. sorumuz, sözleşmeli personel disiplin işlemleri hangi mevzuata göre yürütülür? İş Kanunu, Sözleşme Hükümleri, 657 sayılı Kanun, Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. Cevap şıkkımız Ceyhan olacak. Sözleşmeli personelinin disiplin işlemleri 657 sayılı kanun hükümleri doğrultusunda yürütülür kıymetli hocam. Evet, şimdi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ödev ve sorumluluklar kısmına geçtik. Burada da hemen hızlı bir şekilde sadakat, işte tarafsızlık, devlete bağlılık, davranış ve işbirliği, yurt dışında davranış, amirlerin görev ve sorumlulukları, memurların emir ve sorumluluğu, kişisel sorumluluk ve zarar, kişilerin uğradığı zararlar gibi hükümleri ele alacağız kıymetli hocam.
Kıymetli hocam, ödev ve sorumluluklardan sadakat kısmına geldiğimizde anayasa ve kanunlara sadakat zorunluluğu vardır. Asli memur olduktan sonra yemin edilir. Dikkat edin, asli memur olduktan sonra yemin edilir. Namusum ve şerefim üzerine diye başlayan bir metin vardır. Genellikle bu okutulmaz. Altına bir imza atarsınız, göreve başlarsınız. Ama bu yemini gerçekleştirmiş olursunuz. Tarafsızlık ve devlete bağlılık, siyasi partilere üye olmak yasaktır hocam. Her türlü ayrımcılık, siyasi, ideolojik faaliyet yasaktır. Devletin menfaati her koşulda korunmalıdır ve üstün tutulmalıdır. Davranış ve işbirliğine gelecek olursak, hizmet içi ve dışı davranışlar resmi sıfata uygun olmalı. Bakın, hizmet içi ve dışı davranışlar resmi sıfata uygun olmalı. Tüm memurlar işbirliği içinde çalışmalıdır. Yurt dışında davranış ödevine gelecek olursak, yurt dışında görevli memur devletin itibarını zedelememeli, görev haysiyetini de korumalıdır. Kıymetli hocam, amirlerin görev ve sorumlulukları: amir kanuna uygun emir vermek, eşitlik ve hakkaniyetle davranmak, hususi menfaat talep etmemek, memurları eğitmek ve kontrol etmekle sorumludur. Memurların emir ve sorumluluğu da memur aldığı emirleri yerine getirir. Ancak kanuna aykırı emir uygulanmaz. Suç teşkil eden emir kesinlikle yerine getirilmez. Acil durumlar hariç sorumluluk metni, sorumluluk emri verene aittir kıymetli hocam. Şuna dikkat ediyoruz. Kanuna aykırı emir uygulanmayacak. Yazılı olarak da bildirilecek. Suç teşkil eden emir kesinlikle yerine getirilmeyecek. Acil durumlar hariç sorumluluk emri de verene ait olduğunu da bileceğiz kıymetli hocam. <clears throat> Kişisel sorumluluk ve zarar. Görevde dikkat ve özen yükümlülüğü. Zarar verilirse raiç bedel üzerinden <clears throat> mal, araç ve gereç devlete bağlı olsun. Bizim hizmetimizde, memurların hizmetinde kullanılan malzemeler olsun, araç gereçler olsun. Bunlara zarar verilirse raiç bedel üzerinden tazmin edilir hocam. Küçük miktarlar disiplin amiri kararıyla tahsil edilebilir. Kişilerin uğradığı zararlar peki? Kişiler zararı devlete dava eder. Kişiler zararı devlete dava eder. Zimmet varsa hazine tazmin eder. Sonradan rücu edilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla ödenen tazminatlar da personele ne yapılır? Rücu edebilir kıymetli hocam.
Mal bildirimi. Eş ve çocuklar dahil tüm mal varlığı bildirilir. Eşin üzerinde ne var? Çocuklar işte büyümüş mü, okuyor mu? Yani bakmakla mı yükümlüsün, evlendi mi, dışarıda mı vesaire. Basına bilgi noktasına gelince sadece yetkilendirilmiş kişiler açıklama yapabilir. Siz açıklama yapamazsınız. Size öyle bir görev verilmemişse tabii. Resmi belge ve araçlar yetkisiz çıkarılamaz, kullanılamaz, görev bitince de iadesi zorunludur kıymetli hocam. Hemen bunların test kısmına geçelim. Pekiştirme soruları. Birinci sorumuz, devlet memurlarının anayasa ve kanunlara sadakatle bağlı kalması hangi aşamada yazılı bir taahhütle belgelenir? Göreve ilk başlama anında mı? Aday memurluk başlangıcı sırasında mı? Asli memurluğa atandıktan sonra mı? Atama kararnamesi çıktığında mı? Hocam sizi şaşırtacak A şıkkı olabilir. Lakin siz metne, mevzuata bağlı kalacaksınız. Asli memurluğa atandıktan sonra olacak. Cevap şıkkımız Ceyhan olacak kıymetli hocam. İkinci sorumuz, devlet memurlarının siyasi partilere üye olmaları hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Üye olabilir ama yönetimde görev alamaz. B. Üye olabilir, açıklama yapamaz. C. Üyelik serbesttir. Oho. D. Üye olamaz ve siyasi faaliyette gösteremez. Cevap şıkkımız Denizli olacak hocam. Bir memur üye olamaz. Hiçbir siyasi partiye üye olamaz. Tarafsızlık ilkesi kaidesince üye olamaz ve siyasi faaliyette gösteremez. Üçüncü soru kıymetli hocam, devlet memuru aldığı bir emrin anayasaya aykırı olduğunu düşündüğünde ne yapmalıdır? Derhal uygulamalıdır. Oo, bir duracak ya, anayasaya aykırı diyor. Uygulanmaz ve yazılı olarak bildirilir. Amirin inisiyatifine bırakır, üst amire şikayet eder. Hocam uygulanmaz ve yazılı olarak ne yapılır? Emri gelen yere bildirilir. Eğer ki tekrar uygulanması isteniyorsa sorumlu emri verene nedir? Sorumluluk emri verene aittir. Dolayısıyla ne yapılabilir? El mecbur o uygulanır. Soru 4. Konusu suç olan emirler hakkında memurun sorumluluğu nasıldır? Suç sayılmaz mı? Yerine getirilmesi zorunludur mu? Uygulayan da sorumlu olur mu? Yalnızca emir veren sorumlu mudur? Evet, konusu suç teşkil eden uygulanmaz. Lakin uygulanırsa dahi yalnızca emir veren bunda sorumludur kıymetli hocam. Beşinci soruya geçtik. Devlet memurlarının görev dışındaki davranışları nasıl olmalıdır? Devlet memurlarının görev dışındaki hizmet içi ve hizmet dışı demiştik ya.
Memurların görev dışındaki davranışları nasıl olmalı? Siyasi görüşe göre değişir mi? Kişisel özgürlükler çerçevesinde sınırsız mıdır? Resmi sıfatına zarar veremeyecek şekilde olmalı mıdır? Yoksa denetlenemez mi? Hocam resmi sıfatına zarar vermeyecek şekilde olmalı. Memurun hangi statüdeyse diğer memurları zan altında bırakmamak, tabiri caizse çürük elma olmamak, hem hizmet içinde hem hizmet dışında resmi sıfata, statüye zarar vermeyecek şekilde olmalıdır kıymetli hocam. Yurt dışında görev yapan memur hakkında hangisi doğrudur? Türk kanunları uygulanmaz, dilediği gibi davranabilir, devletin itibarını zedeleyemez, bulunduğu ülkenin yasalarına göre hareket eder. Hocam Ceyhan şıkkı olacak, devletin itibarını zedeleyemez. Yurt dışında olan memurumuz devleti temsil etmekte, dolayısıyla ayağını ona göre uzatacak. Yedinci soru, amirlerin aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Eşit davranmak mı? Zaten öyle davranmalı. Kanun dışı emir vermekti. Vermek mi? Hayır, kanun dışı emir veremez. Memurunu denetlemek mi? Amirin görevlerinden bir tanesi de bu. Yetiştirme görevini üstlenmek mi? Amirin görevlerinden bir tanesi de bu. Lakin kanun dışı emir vermek amirlerin yapması yasak olan hususlar içerisinde olur. Cevap şıkkımız Bursa olacak kıymetli hocam. Devlete ait malı kullanırken zarar veren memur ne ile sorumludur? Kınama cezası mı alır? Disiplin suçu mu işler? Raiç bedel üzerinden maddi sorumluluk mu almış olur? Yalnızca uyarı mı almış olur? Hocam raiç bedel üzerinden maddi sorumluluk üstlenmiş olur ve bunu tazmin etmekle yükümlüdür. Dokuzuncu sorumuz, devlet memurları hangi durumda resmi belge, araç ve gereçleri dışarı çıkarabilir? Yetki verilen yerlerle sınırlı olarak hocam. Talep halinde acil durumlarda her zaman ve sorumlulukla değil, yetki verilen yerlerle sınırlı olarak devlet memurları resmi belge, araç ve gereçleri dışarı çıkarabilir kıymetli hocam. 10. sorumuz, devlet memuru hakkında basına açıklama yapma yetkisi kimdedir? Her memur yapabilir mi? Hayır, basına açıklama yasağı var. Öyle bir şey yok. İl müdürü, hayır hocam. Bakan ve ya yetkilendirdiği kişi, basın bürosu yetkilisi. Kıymetli hocam burada bakan veya yetkilendirdiği kişi ancak basına açıklama yapma yetkisine sahiptir. Evet hocam, soruları buradan da kontrol edebiliriz. Bir yanlışım varsa affola. Bunu faydalı gördüyseniz bu dersimizi, bu videomuzu lütfen beğenip abone